Herkese merhaba. Ben SeikoOptik Türkiye Marka İletişim Direktörü Ebru Ural. Bugün göz sağlığı alanında oldukça fark yaratacak önemli bir adımı sizlerle paylaşmaktan büyük heyecan duyuyoruz. Lansmanımızı SeikoOptik Türkiye'nin İstanbul'da bulunan fabrika üretim ve ofis alanından gerçekleştirmekteyiz. Maalesef koşullar gereği yüz yüze olamasak da gözlük kullanıcılarını ilgilendiren bu önemli teknolojik gelişmeyi dijital yayınımızla da olsa aktarmak bizler açısından çok büyük bir mutluluk. Evet, bugün çok güzel bir haberimiz var. Progresif gözlük kullanıcılarının hayatlarını birçok açıdan değiştirecek yüksek teknolojiye sahip bir üründen bahsedeceğiz. Ona geçmeden her birimiz için sağlığımızın çok önemli bir konu olduğu aşikar. Hepimizin en dikkat etmesi gereken sağlık konularının başında da göz sağlığımız geliyor. Peki göz sağlığımız ne durumda? Yanımızda SeikoOptik Türkiye Göz Sağlığı Danışmanı, Operatör Doktor Sayın Özgür Gözpınar var. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Ebru.
Bize Türkiye'de en sık yaşanan göz sağlığı sorunları neler? Ülke insanı olarak göz sağlığımıza dikkat ediyor muyuz? Bu iki konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada iki yüz seksen beş milyon insanda görme bozukluğu mevcut. Bu rakamın yüzde sekseni önlenebilir veya tedavi edilebilir olan bozukluklar. Gelişmiş ülkelerde gözlük kullanım oranı yüzde altmış beş seksen arasında değişirken bu oran Türkiye'de yüzde yirmi seviyelerinde ve yaklaşık on beş milyon gözlük kullanıcısı var. Burada göz muayenesini düzenli yaptırmamızın öneminden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi düzenli göz muayenesini eğer ki bir göz sorunumuz ve şeker hastalığı gibi sistemik bir hastalığımız yok ise yılda bir mutlaka yaptırmalıyız. Toplumsal olarak ne yazık ki bu konuda hassasiyetimizin az olduğunu düşünüyorum. Göz hastalıkları ve sağlığı konusunda otuz yıllık deneyime sahip bir uzman olarak söyleyebilirim ki Türkiye'de göz sağlığı üzerine doğru bilinen çok yanlış var. Bireyler bu konuda yeterli bilgiye sahip değil. Muayene ettiğim birçok hasta gözünde bir bozukluk olduğunun farkında bile değil. Bozuk görme biçiminden rahatsızlık duymayan ve normal görüşün öyle olduğunu sanan hastalarımız dahi var. Bu kişiler gözlük kullanmaya başladıklarında aradaki farkı ayırt edebiliyorlar. Özellikle yetişkinleri bu konuya daha bilinçli yaklaşmaları konusunda uyarmak isterim.
Peki hocam, göz sağlığımız için doğru gözlük camı neden önemli sizce?
Gözlük ihtiyacı olup da kullanmamak veya reçetesine uygun olmayan gözlüğü kullanmak birçok farklı sorunlara sebep olabilir. Çocukluk çağına indiğimizde gözlük ihtiyacı olup da gözlük kullanmayanlarda öğrenme güçlüğünden sosyal uyumsuzluklara kadar farklı farklı sorunlar oluşabilir. Hatta bazı çocuklar bu nedenle zeka problemi açısından yanlış değerlendirmelere maruz kalabilir. Yanlış kullanılan gözlükler ise kullanmayı reddetmeye kadar gidebilir. Bu da çocuğun görme algısının gelişmesinde geriliğe ve gözde tembelliklere sebebiyet verebilir. İlerleyen yaşlarda ise yetişkinler ve yaşlılar için okumada isteksizlik, bilgisayar ve cep telefonu kullanırken baş boyun ağrıları, el işi hobilerinde güçlükler yaşanabilir. Bugün gözlük camlarındaki yüksek teknoloji sayesinde Gözlük kullanıcılarının birçok sorunu çözülebiliyor. Tüketicilerin bu anlamda rahat ve konforlu bir görüş ve yaşam kalitelerinde artış için kesinlikle kendilerine uygun ve yüksek teknoloji ürünü camları kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederim hocam. Konforlu bir hayatın sırrı görüş konforumuzun da iyi olması, hatta mükemmel olması anlamına geliyor. SeikoOptik Türkiye Satış ve Pazarlama Direktörü Faruk Ulusoy yanımızda. Faruk Bey, görüşte mükemmeli istemek ne demek?
Gözlerinize önem vermek, mükemmel görüşe ulaşmak için ne gerekiyorsa yapmaktır. Bugün gözlük kullanıcıları birçok alanda önemli sorunlar yaşıyorlar. Özellikle kırk yaş ve üzerindeki kişilerde yaşa bağlı olarak yakını görememeyi, yani literatürde presbiyopi dediğimiz kırma kusuru sorunu ile karşılaşıyoruz. Kişi bu problem oluşmaya başladığında uzağı görmede de sorun yaşıyorsa uzağı ve yakını görebilmek için gözlük kullanmaya başlamalı. Progresif optik cam teknolojisi yakın, orta ve uzak mesafelerde tek bir camda görmeyi sağlıyor. Sıradan bir günde çoğunlukla ofis ve özel yaşam için kullanılan dijital cihazlara baktığımızda özellikle iki bin yedi yılından sonra akıllı telefonlarda yüzde seksen, dizüstü ve bilgisayarlarda yüzde altmış yedi, tabletlerde yüzde on altı artış olduğunu görüyoruz. En küçük dijital cihaz olan akıllı telefonlar gün içerisinde en yaygın kullanılan cihaz olarak karşımıza çıkıyor. Refraksiyon için önerilen otuz beş, kırk, kırk beş santimetreler yerine otuz hatta yirmi beş santimetrelik yakın mesafelere odaklanmak zorunda kalıyoruz.
Özetlemek gerekirse dünya genelindeki toplumun daha da yaşlanmakta olduğunu ve bu durumun presbiyop oranında artışa sebebiyet verdiğini biliyoruz. Presbiyop oranındaki artış, progresif tasarımlı camlara olan ihtiyacı da artırmaktadır. Özellikle modern çağın getirisi yoğun dijital cihaz kullanımı nesillerin yaşam tarzında oldukça etkili. Tüm bu veriler ışığında Seiko, üstün teknolojisiyle yepyeni bir ürün tasarladı. Nedir bu ürünün adı Faruk Bey?
En üstün görüş için en mükemmel hassasiyete sahip yepyeni bir ürün. SEIKO Brilliance.
Mükemmelliğe ihtiyacı olanlar için Seiko yeni nesil progresif camları yarattı. Kullanıcılarının daha net görmesini sağlayan ve yeni bir dünya yaratanların etkisini hissettiren progresif camlar.
Size bu üstün teknolojinin arkasındaki felsefeyi anlatmak istiyorum. Dünyanın en eski optik cam üreticilerinden Seiko, bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilk optik cam atölyesini Japonya'da açtı. Böylece kol saatlerinin takvimlerinde kullanılan büyüteç etkisi gösteren cam teknolojisinin Optik alanında çok iyi sonuç vereceği düşünülmüş ve optik cam sektörüne taşınmıştır. İşte o gün bugündür daima mükemmeli üreten Seiko'da bu mükemmelliğin altında optik sektörüne sunduğu birçok yenilik ve ilklere imza attığı ürünler var. Yüksek Seiko teknolojisinin altında mükemmel görüşe ulaşmak için tüketicilerin beklentilerini iyi analiz etme ve çözüm üretme konusunda hassasiyetimiz yatıyor. İşte SEIKO Brilliance tam bu felsefenin ürünü. Tüm progresif cam kullanıcıları progresif görüşe adapte olmanın zorluklarına aşinadır. Çok odaklı camlara geçerken baş dönmesi, rahatsızlık veya sallanma hissi çoğu zaman tecrübe edilir. Peki bu istenmeyen adaptasyon evresini önleyebilseydik, ya progresif camlar gözlüğü takar takmaz anında konforlu hissettirebilseydi ve bu tüm yaşam tarzları özellikle de bugünün dijital dünyası için optimize destek sunabilselerdi. Tüm bu sorunlarla Seiko'nun tecrübeli mühendisleri üstün bir cam tasarladı.
Brilliance teknolojisini geliştiren ekipte yer alan Dirk Beckmann'a bağlanalım ve Brilliance ile ilgili kendisinden bilgi alalım.
Hello Turkey! Today I'm very proud to announce the launch of SEIKO Brilliance globally. It is the most innovative product Seiko has ever created. It is precisely adapted to wearers' preferences, lifestyle and parameters. Even I was involved in the development of this product, being aware of the unique combination out of latest technologies, I was overwhelmed putting my own pair of SEIKO Brilliance lenses on. It is such a brilliant experience which I want to share with you. It might be that I'm not looking younger with it, but I see younger. It feels to me like I got back my natural vision. So please stay healthy and enjoy this brilliant evolution as soon as you can.
Brilliance, Seiko'nun bugüne kadarki en üstün progresif camı ve gözlük kullanıcılarının uzun zamandır beklediği ve arzuladığı bir ürün. Şimdi bu ürünü eşsiz kılan beş yüksek teknolojik özelliğini size anlatmak istiyorum. Artık camlarınız tercih edilen yaşam tarzına bağlı olarak kullanıcının ihtiyaçlarına göre ayarlanabilir. Türünün tek örneği Personal Design Selection System, kullanıcının parametrelerini tam olarak ölçerken kişisel yaşam tarzlarından ortaya çıkan görme tercihlerini de belirler. Intelligent Magnification Control, en küçük bozulmaları bile en aza indirir.
Digital Zoom Equalizer, kullanıcıya birçok dijital cihazı aynı anda kullanırken rahatlık hissi veren Seiko Brilliance'ın ayrılmaz bir parçasıdır. Dördüncü teknolojimiz ise TwinEye üç yüz altmış derece Modulation Technology. Her iki göz içinde orta ve yakın mesafe görüş alanlarının kalitesini ve netliğini düzenler. Balance Zone Teknoloji. Seiko'nun eşsiz Balance Zone teknolojisi yüksek estetik ve görüş performansı arasında en etkili noktayı tüm cam boyunca maksimize eder. Maksimum performans ve en şık zarafetin mükemmel birleşimidir.
Çok teşekkürler Faruk Bey. Seiko'nun yüksek teknolojisi ve hassas mühendisliğiyle oluşturulan en iyi öncü progresif camı SEIKO Brilliance ile hem üstün kişiselleştirme hem de yüksek görüş konforu sağlanıyor. Lansmanımızın sonuna gelirken göz sağlığımızın hayat konforumuza etkisini hatırlatmak istiyorum. Mükemmel görüş isteyenler için doktor reçeteniz ile birlikte bugünden itibaren seçkin optik mağazalarda Brilliance teknolojisine ulaşabilirsiniz. Hepinize lansmanımızı izlediğiniz için teşekkür eder, mükemmel bir görüş dileriz.